Hazır mısınız siz de? Hazırsanız buyurunuz efendim. İlk sorumuz gelsin. Nur Hanım, karım çok bakımsız. Hiçbir kadınsı tarafı yok. Başka kadınlara aklım kayıyor. Ne yapmam lazım?
Şimdi <laughs> hep söylediğimiz şey, insan önce kendisi için zaten bakımlı olması lazım. Hayatta mutlu olmak istiyorsa, kendi değerini arttırmak istiyorsa. Ne kadar evlense, yani evlenmiş olsak da, her gün birbirimizi görüyor olsak da, çocuğumuz olsa da, çok yorulsak bile gerçekten bir kadın bakımlı olmalı. Önce kendi için bakımlı olmalı. Kendini iyi hissetmek için bakımlı olmalı. Her gün eşi pijamalarla karşılamak, yani mesela gri pijamasını giyiyor, işte hırkasını giyiyor, eşortmanını giyiyor ya da her gün onunla karşılıyorsanız, evin içinde hiç makyaj yapmıyorsanız, saçınızı şöyle tepeden topluyorsanız, bir şekilde e, yani kendi bakımınızı, özeninizi, parfümünüzü sıkmıyorsanız, yani kokudur bu, görselliktir, saç bakımıdır, bunu yapmadığınız zaman e, o zaman eşiniz sizi ne kadar sevse dahi o tutku, heyecan azalmaya mahkum.
Olmuyor değil mi?
Çünkü dışarıda, hele dışarıda çıkmaya gerek yok. Bir sosyal medyaya bakıyor, bir şeye bakıyor, bir sürü uyaran, bir sürü güzel kadın, bir sürü bakımlı kadın. Tabii ki oradaki şeylerin çoğu illüzyon ama şimdi bu kadar uyaran varken siz evin içinde bu kadar bakımsız olursanız zaten kendinizi kötü hissedersiniz.
Doğru.
Kötü hissettiğiniz için karşı tarafa da bunu enerjisi olarak yansıtırsınız. E, eşiniz de sizi bir çekiciliğinizi, kadınsı özelliğinizi, o bakımlı halinizi görmek ister. Bence siz bir erkek olarak eşinize ona makyajın çok yakıştığını, işte saçını şu şekilde yaparsan çok yakışıyor, seni öyle gördüğümde çok etkileniyorum.
Eşini o yönlendirsin yani.
O yönlendirsin. Yani ben seni bu halinle de çok seviyorum. Ama sen bakım yapınca, işte şu ruju sürünce, şu makyajı yapınca, giyinince bir güzel oluyorsun ki bütün gün aklımda kalıyorsun.
Peki kadın niye bunu kadın niye bunu hissetmiyor Esra? Mesela e, ne bileyim ev temiz, doğal akış vardır ya, evini temizlersin, evi temizlediğin kıyafetlerin başkadır değil mi?
Hı hı.
E, ne bileyim yemek yaparsın, e, yemek kokusu üzerine siniyor. Dışarıdan gelen bir insan zaten o kokuyu sende hemen alıyor.
Hı hı.
Yani kendin rahatsız olmalısın aslında değil mi?
Evet.
Hani o farkındalığı kendin geliştirmelisin.
İşte zaten o mesela bir kadın evde bakımsızsa o kadın mutsuzdur zaten. Şimdi o döngüyü de öyle yaratıyoruz.
Bir de işin bu tarafı var, doğru.
Bakımlı, evet, yani mutsuz, işte artık belki bıkkınlık gelmiş, eşinden memnuniyetsiz, çocuk bakmaktan yorulmuş, ev işi yapmaktan yorulmuş, dışarıda hiç hayatı yok.
Tabii.
Artık o zaman insanın içsel hali dışsal haline de yansıyor. Yani kendine bakım yapmak istemiyor. Birazcık hani hayattan ve kendinden vazgeçmiş bir halde oluyor. Çünkü kadın aslında bakım yapmayı, kendine özenmeyi seven de bir canlı. Eğer bunu sevmiyorsa biraz hayat sevgisi kaybolmuştur.
Evet, aslında orada erkek için değil de önce kendin için bunu yapıyor olman lazım.
Kendin için, kendini bir güçlendirmek, mutlu olmak için.
Evet. Ve kendini iyi hissediyorsun. Ben ne bileyim, ben her sabah kalktığımda mesela yani işte ayna, aynanın karşısında mesela dişimi fırçalamazsam, işte kremlerimi sürmezsem Kıyafetimi değiştirip ya, hiç fark etmez.
Evet.
Bir tane tayt giyersin, üzerine tertemiz bir beyaz tişört giyersin.
Kendini o zaman iyi hissediyorsun.
Parfümünü sıkarsın, kendini iyi hissedersin.
Çünkü bir de sabah kalktığımızda kendimizi hissettiğimiz ruh hali bütün gün geçireceğimiz ruh halini etkiliyor.
Çok önemli.
O yüzden kalkıp mesela bir kadının suyla vakit geçirmesi lazım. Suyla vakit geçirmesi, işte temizlenmesi, mesela her gün duş alması, işte parfümlerini sıkması, artık kokuları varsa kokularını işte farklı şeyle deodorantlarını sürmesi, ellerinin bakımlı olması, yüzünün bakımlı olması. Yani evde yumurta akıyla bile bir bakım yapın.
Evet. Bir de anladığım kadarıyla bize bu mesajı yazan beyefendi bakımlı bir beyefendi yani. O da karısından aynı özeni istiyor. Bence adam burada haklı da.
Haklı, evet.
Haklı yani.
Bakımlı, yani bakımlı görmek, o kadın erkek ilişki dinamiğini de devam ettirmek için önemli. Evde bakımlı olacağız. Önce kendimiz için, tabii ki sonra ilişkimiz içindi.
Tabii önce kendimiz için. Ee, Nur Hanım, kocamı çok seviyorum. Ne güzel. Böyle kocalarını çok seven kadınlara bayılıyorum.
Çok iyi.
Evliliklerinize sahip çıkın. Evlilik dünyanın en güzel kurumu. Hele de doğru adam ya da doğru kadın yakaladıysan tadından yenmez yani.
Gelmez, aynen.
Gerçekten bu hayattaki hayatın en zengini sensin. Doğru adam ya da doğru kadınla o kurumun içerisine girdiysen. Şimdi kocasını çok kıskanıyor, çok seviyor. Ee, kocası da diyormuş ki beni boğuyorsun. Kıskanmamak sonradan öğrenilebilen bir şey mi?
Şimdi kıskanmanın aslında birkaç nedeni birden var. Bir kendimizle ilgili olan nedeni var. Bir de karşımızdakinin bize verdiği güvenle alakalı. Biz kendimize hiç güvenmiyorsak, özgüven ve özdeğerimiz azsa da kıskançlık duygularımız çok olur. Çünkü kendine güvenmeyen biri karşındakini kaybetmekten çok fazla korkar.
Güvenmiyor.
Ama bu şununla da alakalı olabilir. Eşiniz, partneriniz çok güven kırıcı davranışlar yapmıştır daha öncesinde. Ya da sizin güveninizi kıracak hareketlerde ya da bakışları çok dışarıya dönüktür, çok dışarıda samimi konuşuyordur. Yani bir şey yapmasına da gerek yok. Bir erkek bazen flörtöz olabiliyor. Yani bir kadınla konuşurken bile gözlerinin içi gülüp bir konuşsa kadın kıskanabilir yani.
Evet.
O flört illaki hani bir duruma geçmesine de gerek yok. Ama bunlar yok, ben eşimi çok seviyorum, hiç böyle bir durum yoksa siz aslında orada eşiniz güveninizi kırmadıysa bir şekilde bir serbestlik alanı sağlamanız gerekiyor ona.
Nasıl?
Mesela şöyle, atıyorum akşam arkadaşlarıyla, erkek arkadaşlarıyla vakit geçirmek istiyorsa bir erkeğe zaman tanımalısınız. Çünkü erkeğin erkeklerle vakit geçirmeye ihtiyacı var. O zaman testosteronu yükseliyor, kendi enerjisini depoluyor, size karşı daha iyi oluyor. Mesela onun en azından haftada iki gün falan erkeklerle vakit geçirsin. Buna izin verin, buna kızmayın.
Onu öyle düşünelim yani. Kocam gitti enerji depolamaya.
Tabii mesela kadınlar için de böyle. Kadın da kadınla vakit geçirince dişi enerjisi, östrojeni yükseliyor. Erkek de öyle. Erkeğin kadından daha çok geri çekilmeye, kendini dinlemeye, erkeklerle vakit geçirmeye ihtiyacı var. Bu onun fıtratı.
E, ilişkisel ve hormonal dinamiği. Onun için de mesela işte birlikteliklerden sonra, yakınlaşmalardan sonra erkek mağarasına çekilir deriz biz. Yalnız kalmaya ihtiyaç duyar. Tekrardan testosteronunu dengelemek için.
O yüzden midir ki mesela bir cinsel beraberlikte, e, beraberlik sonrasında kadın daha tensel teması isterken erkek daha e, bu konuda çekingendir ve yalnızlaşmak ister.
E, yalnızlaşmak istiyor. Evet, çünkü e, kadının e, o birlikteliği yaşadıktan sonra oksitosini çok yükseliyor. Bağlılık hormonu.
Nedir oksitosin? Ha.
Bağlılık hormonu. Bir bebeğimizi emzirirken oluyor oksitosin. Bir de cinsellik yaşadıktan sonra oluyor. Düşünün, o kadar güçlü bir şey. Ve siz onun için eşinizle temasta kalmak, öpmek, okşamak, sarılmak istiyorsunuz. Ama erkekte olan şey testosteron düşüşü, düşüşü ve onda da oksitosine benzer vazopresin hormonu var. Ama o oksitosin kadar güçlü değil. Yani bir annelik duygusu kadar güçlü değil. O tekrar dengelenmek için geriye çekilip biraz o hormonun yükselmesine ihtiyaç duyduğu için yalnız kalmaya ihtiyaç duyabiliyor. Bir kadın gibi o kadar temasta olmayı istemeyebiliyor o sırada. Ee, tabii ki orada hani kadının ihtiyacını bilerek istemeden de olsa böyle yakında temasta davranıp sonra uzaklaşabilir. Sonuçta biz her şeyi hormonlarımız yönetmiyor. Birazcık bunu kontrol edebiliriz ama eğer böyle yapıyorsa eşiniz sizi sevmiyor demek değil.
Doğru. Değil. Nedir? Ama mesela bunu tam tersi yapan erkekler de var. Onu nasıl açıklıyorsun? Mesela cinsel birleşme sonrasında da yine hani bir e, o sıcaklığı, teması sürdürenler de var.
Şimdi bu birazcık hem öğrenilmiş bir şey olabilir.
Biraz şey gibi oldu. <laughs>
<laughs> O, mesela o teması sürdürüyorsa bu öğrenilmiş bir şey olabilir. Ya da o erkeğin eri, dişil özellikleri yüksek olabilir. Çünkü bazı dişil özellikler bir erkekte de olabilir, kadında da eril özellikler yüksek olabilir.
Aa,
Daha maskülen kadınlar vardır. Anlarsınız ondaki o enerjiyi konuştuğunuzda hayattaki dinamiğinde.
doğru.
Bazı erkekler de daha dişildir, işte daha böyle evde vakit geçirir, daha sevecendir, daha böyle tatlı, sempatik, hani daha şefkatli görürsünüz onu. İşte o, o erkeğin o dinamiğinin yüksek olmasıyla alakalı.
Peki. Devam ediyorum. Beni altı, altı, altı kere aldatan kocama nasıl bir ders vermeliyim?
Hı hı. Şimdi bir şey altı kere yapılınca, altı çok artık, yani altı kere yapılınca artık o onun için normal hayat dinamiği olmuş oluyor. Şimdi
Ders vermek yani. Bu adama istediğin dersi ver ya. Bu adam NATO mermer, NATO kafa.
evet, bu adam yani o, onun normal hayat dinamiği olmuş. Çünkü bazı erkeklere sorduğunuzda e ne olacak, karımın yeri ayrı, sevgilimin yeri ayrı.
Sen ne yaparsın mesela psikolog olarak?
Ben altı kereye izin vermem zaten. Ben birincide hani
Kaç kere izin verirsin? Dürüst.
<laughs>
Samimi. Bak şimdi çünkü herkesin kendi içerisinde gerçekten ilişki dinamitleri var. Yani hiç kimse...
evet.
Ben gerçekten fikrini merak ediyorum. Bir psikolog olarak bir erkeğin kaç kere aldatmasına izin verirsin?
Hı hı. Bir kere.
Hı.
Aldatır ama ikincisi olmaz çünkü ben onu affetmem. Affetme, hayatı dar ederim. Mesela ben kişilik olarak söyleyeyim ve psikolog olarak.
Şey değilsin ama yani. Ee, bir kere affetti mi asla beni göremez.
Yani şöyle, ben neden affedemem? Çünkü ben ona hayatı dar ederim ondan sonra. <laughs> Yani gerçekten yani ben onu, onu unutabileceğimi düşünmüyorum.
<laughs>
Bana o ihaneti yapan biriye yani affetmem aslında, evet.
O zaman affetmezsin.
Ama yani şöyle kendi iç dinamiğimde affedebilirim ki o yükü taşımamak için hayatımda. Ama hayatıma tekrar alamam.
Hmm.
Çünkü ben onunla eskisi gibi güvenip tekrardan mutlu olamam. Şimdi bazı şeylerin kullanımı, bazı şeyler tek kullanımlıktır. Ben tabii kendimden örnek verirken ben işte maddi özgürlüğü olan belli bir hani daha kolay gidebilecek bir hayat dinamiği yaşıyorum. Ben hani burada gururumdan affetmem demiyorum. Ben o adama affedersem hayatı zindan ederim. Hayatıma tekrar alırsam. Zindan edeceğim için ona bir daha güvenmeyeceğim, hayatını çok kısıtlayacağım e, ve bir şekilde kötü davranacağım için e, ben tekrardan kabul etmem. Ama diyelim ki hı,
Peki diyelim ki aldattı ve kabul ettin. Yani erkek de hatasını anlayamaz mı?
aslında anlayabilir. Şimdi bu benim kişilik yapım ama normalde gerçekten bir kez aldatıp yeterli bedel ödedikten sonra bir daha yapmayan erkekler var. Hatta bu araştırmalara da yansımış. Birçok kadın hayır affetmem asla diyor ama yüzde sekseni de affediyorlarmış. O yüzden boşanmaya gitmiyor. O yüzden e, bazen erkek sizi kaybetmekle çok yüzleşirse, aldatmadan sonra çok büyük bedeller öderse o zaman şu olabiliyor, e, bir daha yapmayacak boyuta gelebiliyor gerçekten. Çünkü bazı cezalar gerçekten çok ağır geliyor. Bakıyor, dengeye koyuyor, hiç değmez diyor benim eşimi kaybetmeye.
Değmez diyor. Yani rahmetli Yıldırım Gürses şarkısında güzel anlatmamış mı? Som altından tac olsan, aşkıma muhtaç olsan, derdime ilaç olsan, affetmem asla seni.
Affetmem asla seni.
Tabii bu kadar yani herkesin kendi ilişki dinamiti var. Bu konuda hiç kimseyi yargı...
E sen affeder misin?
Affeder miyim? Şimdi şöyle içime sindiremem tabii ki.
Hı hı.
Yani. Ama benim normal ikili ilişkilerim de böyle. Ben hata yapmamak için elimden geleni yaparım. Arkadaşlıklarımda da böyle.
Hı hı.
Ama bir kere hata yapıldı mı içim içim sinmez. Affeder gibi gözükebilirim. Hmm.
Eskisi gibi olmazsın.
Olmaz. O şey gibi hep diyoruz ya, güven aynadaki çizik gibidir. O ayna bir kere çizildi mi nereden bakarsan bak hep çizik gösterir.
Evet.
Yandan bak, sağdan bak, soldan bak. Yani o adam artık benim için hep mimlidir.
Evet.
Ama bu benim için. Affedenler var, saygıyla karşılıyorum. Neticede e, senin ilişki dinamitin onu affetmeni gerektiriyor.
Hı hı.
Bir de erkek güven ya, hani şimdi bir kadın erkekte aslında güven, yani her anlamda güven arıyor. O güven kırıldıktan sonra o erkekle olan ilişkinde kendini güvende hissetmiyorsun. Çünkü bana mesela aldatmak biraz dolandırıcılıkla eşdeğer gibi geliyor.
Mesela bana, bana sadece aldatmak şu da gelmiyor mesela. Karşı cinse duyduğu ilgi, onunla beraber yaşadığı bir cinsel ilişki sadece bu değil aldatmak. Yalan da benim için aldatmaktır.
Tabii.
Yani kendimi kandırılmış, kötü.
O da bir sadakatsizlik aslında.
Tabii ben, ben, ben evliliğimi bu yüzden yıktım yani. Hani yine olsa yine yaparım, yine yıkarım.
Hı hı.
Benim için hani dürüst olacaksın ya. Bu bardağı kırdım mı kırdın, bunu yaptım mı yaptım, gittim mi gittim, geldim mi geldim. Yani öbür türlü
Erkeklerde yalan çok fazla var bu arada. Kadına göre daha fazla, çok daha fazla yalan söylüyorlar.
erkekler mi daha fazla söylüyor?
Erkekler daha fazla. Çünkü erkekler e, genelde suçlanacağı şeylerle yüzleşmekten kaçıyorlar.
Hı hı.
İletişimden kaçtıkları için yalan söylemek daha kolay e, geliyor. O yüzden baktığınızda mesela mitomani hastalarına da yalan hastalığı, yalan söyleme hastalığı ya da yalanı fazla söyleyenlere baktığınızda genellikle erkek. Ama bu yüzleşemedikleri için.
Tabii. Bazılarının da diline pelesenk olmuş yalan yani. Yalanı esnaf gibi söyleyen insanlar var yani.
Evet.
O kadar alışmış ki yani.
Alışmışlar, devamlı yalan söylüyorlar.
Kadıncağız da ne yapsın? Koca sürekli yalan söylüyor, kadın sürekli yakalıyor. Peki kocamın evlenmeden önce birlikte olduğu kadınla yakın arkadaş olduk diyor. Oo.
Hmm.
Çok iyi anlaşıyoruz. Kime söylesem beni kınıyor, haklılar mı demiş.
Şimdi bazen e, yani bu kişinin kendisiyle alakalı. Ne kadarlık birliktelik yaşamışlar, hangi dinamikle ayrılmışlar, gerçekten duygusal bağları tamamen kopmuş mu?
Niye kınıyorlardır sence?
Ee, yani çünkü şöyle bir şey, o kadın başkalarının gözünde de tabii ki sizin için de bir rakip. Sonuçta önceden ilişki ve duygusal bir şey yaşamış. Şimdi sizin yakın ilişki içinde olduğunuz birini eşiniz de tanıyacak ve sonuçta yuvanıza yakın halde tutuyorsunuz o kadını. Bir şekilde ilişki kurarak, ilişkinizle ilgili bilgi vererek biriyle yakın arkadaşsanız o sizin hakkınızda birçok bilgiye sahiptir.
Demek kıskanmıyor da.
Bu da yakınlık demektir. İnsanlar bununla alakalı hani size zarar geleceğini düşünebilir. Aynı zamanda hani kıskançlık hissetmiyor musun diye düşünebilir. Ama belki çok geçmişte olan bir ilişki ise, kısa süreli bir ilişki ise, kadın da hayatını kurmuş, hayatında şimdi sevdiği başka biri varsa bu belki onu etkilemiyor olabilir.
Olabilir mi?
Ama ben yine de en azından eşinin yanına çok sokmasını tavsiye etmem. Çünkü erkeklerin kadınlardan farklı olarak şöyle bir dinamiği var. Kadın başka biriyle birlikte olduğu zaman tamamen duygularını ona yöneltip eskiyi hiç aramayabiliyor. Ama erkek bundan on yıl önceki sevgilisine bile stalkladığını, takip ettiğini görürsünüz. Erkek hayatında geçen kadınları duygusal çok yoğun bir his beklem, e, beslemese bile mutlaka merak eder.
Merak ediyor, doğru.
Ne yaptığını düşünür. Yani orada bir egosal erkeksi bir tatmin var. Başkasıyla olsun istemez, başkasıyla mutlu olsun istemez.
Mesela bazen erkek danışan geliyor, on sene önceki sevgilisi şu an aşık karısına ama on sene önce sevgilisinin bir anda karşına çıkmış başka biriyle diye üzülüyor mesela. Orada bir rekabet duygusu hayat boyu devam ediyor hayatına giden, giren kadınlarla ilgili.
Allah Allah. Peki. Nur Hanımcığım, bana kocam diyor ki evlendikten sonra aşk biter. Doğru mu demiş diyor. Doğru demiş. <laughs>
Evet. <laughs> Doğru mu?
Doğru, bence doğru.
Bu tabii şu...
Çünkü yerini artık aşktan başka duygulara e, geçiş. Ben tabii bana sorduğun için söylüyorum.
Evet.
Bir de Esra'dan dinleyelim. Doğru mu?
Evet ama bu sadece evlilikle mi alakalı yoksa bunun süreyle mi alakası var? Bunu iyi düşünmek lazım. Çünkü zaten aşk belli bir süresi olan bir şey. En fazla iki yıl, iki buçuk yıl sonra aşk oradaki içerisindeki tutkuyu kaybettiği için. Çünkü aşk birazcık hormonal bir şey. Çok gerçeği görememe hali, gözün kör olması hali, gerçeklik algısının bozulması. O yüzden o bu heyecan, kıpırtı, tutku bir iki buçuk yıl sonra yerine eğer iyi anlaşabiliyorsanız, sevgi saygınız yüksekse, ortak beklentileriniz de varsa sevgiye bırakıyor.
Aynen. Başka şeyler alıyor yerini.
Evet, sevgi, dostluk, arkadaşlık, işte bir hayat arkadaşlığına dönüştürüyor. Bana göre aşktan çok daha kıymetli. Yani siz derseniz hangi duygu kıymetli? Sevgi çok daha e, emek isteyen, aslında birikimin, emeklerin sonucunda olan bir şey. Aşk için emeğe gerek yok. Aşk için beğeniler, hormonlar e, ve farklı duygular, e, tutku gibi duygular tetikte. Ama sevgide ise o emek, senin onun için gösterdiğin özen, değer, vakit ayırman hepsinin birikimi olduğu için bence çok daha kıymetli.
Doğru.
Evlilikte aşk bitse bile sevgiye dönüşüyorsa biterse bitsin.
Yerini başka şeyler alıyor yani.
Alıyor. Daha kıymetli şeyler alıyor.
Ee, diyoruz ya, evlilik çok özel ve kutsal bir kurum gerçekten. Geçenlerde Fedon bir açıklama yapmıştı. Artık evlilik kurumu ortadan kalkacak diye. Evlenmeyin diye. Ne diyorsun?
Yani evlilik tabii ki insanlar için özgürlüğünün kısıtlan, bazı insanlar için özgürlüğünün kısıtlanması demek. Bir de kadınlar çok güçlendiği için geçmişteki evliliklere baktığımızda tabii ki toleranslı olan tarafın genelde kadınlar olduğunu görüyoruz. Şimdi kadınlar birazcık toleranslarını kaybettiler çünkü kadın kendi maddi gücünü de elde ettikçe, manevi anlamda güçlendikçe de erkekle ya da bir, bir şekilde evliliği yürütmek giderek zorlaştı. Hem dışı uyaranlar çok, kendi kendini e, geliştirmek ya da kendi hayatının dinamiğini yönetmek çok yüksek artık kadınlarda.
Zorlaşıyor. Doğru.
Ama bence evlilik kurumu ne olursa olsun yok olmamalı. Hem çocuklarımız, evlatlarımız için hem de gerçekten e, ilişkileri götüren bir, bir mekanizma o. Bir gerçekten ben, bana onun sütun gibi geliyor. Yani o evi ayakta tutan sütun gibi bence bitmemeli. Tabii erkekler bitsin istiyor olabilir ama bence evlilik bir sağlam kurum olarak devam etmeli.
Yani tabii ama yani evlilikte, evlilikten geçtiysen, o duyguların bittiyse hani zorunlu olarak sürdürmenin de bir anlamı yok.
Hı hı. Bir anlamı yok tabii.
Yani ne kendine bu hayatı zindan et ne de karşındakine.
Karşındakine.
Bir şey bitiyorsa bitiyor.
Evet.
Ama her biten şeyin beraberinde yeni bir şey başlıyor. Öyle çok bir şeye sıkı sıkıya tutunmamak gerekiyor.
Yok, iyi gelmiyorsa e, düzeltmek için yolları denediysen, işinde de öyledir.
Tabii iyi gelmiyorsa aynen.
Düzeltmek için yolları denersin ama artık o iş gitmiyorsa olmuyordur.
Olmuyorsa olmuyor.
Onu denemek tabii ki dene dene sonrasında vazgeçmeyi de bilmek lazım.
Şimdi bir gelin hanım var. Çok uzun bir mesaj atmış bize. Özeti şöyle. Ee, ben her gün üç çeşit yemek yapıyorum diyor. Ama kaynanam yaptıklarım yemek, yaptığım yemeklerin hiçbirini beğenmiyor. Kocam da sürekli bana yazık sana, yazık sana diyormuş. Yemekleri, <laughs> ay bu soru.
Yazık sana mı?
Yemekleri kaynanama yaptırsam kocam üzülür mü?
<laughs>
<laughs>
Ee, kocama yazık sana diyormuş. E, bence aslında kaynanasına yap.
Ha kocama, ha kocasına diyormuş yazık sana diye. Ben de karısına diyor anladım.
Bence aslında e, ben kaynananıza bence şunu söylemeniz gerekiyor. Ben senin kadar güzel yemek yapamıyor olabilirim.
Yazık sana bu kadar kötü yemekler yiyorsun diyor herhalde onu.
Evet diyor. E, kayınvalidenize yaptırın bir süre. E, ne güzel olur hem de böyle rahatça. E, ben senin kadar güzel yapamıyorum anne, sen yapsana yemekleri.
Ama sorunun soruş şekli bir garip değil mi? Kocama yemekleri kaynanama yaptırsam kocam üzülür mü? Üzülmez.
Üzülmez.
<laughs>
Üzülmez. Zaten yazık sana diyorsa kayınvalide bence e, kocanıza iyi olacağını düşüneceği için severek de yapar. Siz de öyle düşünürsünüz. Üzülmez.
Bir, bir şey var ya çok seviyorum. Bir şeyi terk edemiyorsan dağla, dağla karı baş başa bırakacaksın. Burada dağ ve kar.
Evet, ikisi birbirine. <laughs>
Madem annesinin yemeklerini yemek istiyor, kayınvaliden de yemek yapmaktan hoşlanıyor. Sen de hazır yemeğe konuş işte, ne güzel.
Oh ne güzel. İyi, ay anne ben senin gibi güzel yapamıyorum de bırak yapsın ya.
Çok tatlı ya.
<laughs>
Peki karım o sekiz ay önce vefat etti. Başınız sağ olsun.
Başınıza.
Ee, karımın en yakın arkadaşına karşı bir duygu hissediyorum, bir şeyler hissediyorum demiş. Duygularımı söylemeli miyim?
Hmm. Şimdi e, bu arada bu dinlemek çok oluyor. Yani eğer eş uzaklaştığı ya da eş vefatları olduğu zaman o dönem işte e, taziyeye gelen böyle bir şekilde e, yanında olan kişilere karşı bir duygular beslenebiliyor.
Hassas bir konu.
Şimdi burada tabii ki e, vefat eden bir kadın, çocuğunuz var mı bilmiyorum. Tabii burada çocuğun olması da önemli. Çünkü çocuğun e, çocuğun hani o annesinin yakın arkadaşını bilmesi çocuğu etkileyecek bir durum.
Yazmamış çocuğu var mı?
Ee, hani onu ihanet olarak kabul edebilir çocuk ama şu an ortada bir hani kadın annesi yok ee, ve burada sizin şunu düşünüyor olmanız lazım.
Tabii biri hayatta değilken bunu düşünüp düşünmemek de e, zor bir şey.
Çok zor.
Hani eşiniz böyle bir durum olsaydı, hayatta olsaydı böyle bir durum karşısında ne hissederdi? Yani bunu da, ya da siz hayatta olmasanız bile böyle bir durumu ister miydiniz? Önce bence bunu bir düşünüyor olmak lazım. Birazcık empati yaparak hareket etmek lazım.
Ama kadının kemikleri sızlayacak ya. Dünyada başka erkek başka kadın mı yok ya?
Şimdi tabii burada nasıl değerlendirdiğimiz önemli. Yani bundan o sonuçta evet sonuçta o kadın artık hayatta değil.
Ben ne bileyim duygularımla bodoslama <laughs> değerlendiriyorum yani.
E bu kadın da belki hani çok e, güvenilir, e, eşinin gözünün arkada kalmayacağı bir kadın. Şimdi sonuçta bu adam da, hayır belki bu adam da sonsuza kadar sonuçta bekar kalmayacak.
Nasıl yani? Eşinin gözünün arkada kalmayacağı bir kadın derken ben giderken seni en yakın arkadaşıma teslim edeyim demek ki bir şey.
Yani sonuçta e, bunu yapanlar var.
Yok artık ya.
Evet. Yani en azından başka şey kadınla olacağına en yakın, ama bunu çocuklarına baksın diye söyleyen kadınlar.
Bildin.
Yani burada bence en önemli nokta çocuk. Çocukla ilgili, yani çocuk varsa farklı karar vermek lazım. Çocuk yoksa, yani ben olsam ben istemem mesela. O beni kötü hissettirir. Yani ben ölsem de istemem. <laughs> Yani ölmeden önce bana sorsalar ölsem de istemezdim.
Ya bunu bilmem isteyecek bir kadın var mı ki bunu?
Yani o kendini şey yapardı. Ama tabii istem isteme duygusu vefat ettikten sonra hani anlamını yitirdiği için burada çok net bir şey söylenemiyor.
Her, yazar mısınız bize lütfen? Ama o zaman ben şundan şunu anlarım. Demek ki karısı hayattayken bunların bir şeyleri varmış.
E yani o zaman da bir yakınlık, bir beğeni hissediyormuş.
Bu daha alçakça bir şey yani.
Bir beğeni hissediyormuş tabii, bir anda olmadı. Ama bazen işte dediğim gibi o yas döneminde sana yakın olan insanlarla da yakınlık hissedebiliyorsun. Kötü zamanında yanında olmuştur e, eşinin arkadaşı olarak.
Ay bilmiyorum, Allah kimsenin başına vermesin.
Evet.
Hiçbirimizin başına vermesin.
Yani tabii ki zor bir durum.
Zor bir durum yani bence bu.
Hani burada işte çocuk var mı, farklı bir durum var mı, sonrasında mı, bu yas sürecinde mi yakınlık oluştu, onları biliyor olmak lazım. Ama genelde yani öldükten sonra tabii ki bizim karar verme şeyimiz yok ama şimdiden sorsalar ben yakın, bana yakın biriyle olmasını istemezdim mesela.
Hep diyorum ya, rahmetli anneannem hep söylerdi bunu. Küçükken anlamıyorduk tabii ki. Ah evladım, ağacın kurdu içinde olur diye. Ne, anneanne ne diyorsun falan diyorduk yani. Ağacın kurdu içinde olur neymiş? Düşmanı uzakta arama. Evine giren çıkan, yan komşun, akraban, tanıdığın, arkadaşın. Değil mi? Bak kaç yıl oldu ben bu programı yapalı. Ben bir tane de şunu duymadım yani. İşte uzaktan kocamın hiç ilk defa yani çok yani oluyor ama genel olarak anlatılan işte tanıdığım, arkadaşım, üst komşum, yan komşum.
Ama bu doğal bir süreç. Neden doğal bir süreç biliyor musunuz?
Öyle mi?
Erkekler e, genelde, e, kadınlar da öyle, çok sık temasta olduğu, görsel olarak çok gördüğü, aşina olduğu kişilere Bir yakınlık besliyorlar. O yüzden mesela erkek iş arkadaşıyla da çok aldatabiliyor.
Allah korusun. Allah korusun.
Eğer eve bir arkadaşınızı devamlı alıyorsanız ister istemez o yakınlık farklı duygular olarak e, gösterilebiliyor ya da farklı duygular olarak hissedilebiliyor.
Allah'ım böyle kimseyi imtihan etmesin.
Allah korusun ama tekrar tekrar gördüğümüz kişilere duygusal yakınlık besleme olasılığımız yüksek.
Peki.
O yüzden de kimi tekrar tekrar gördüğüne ya da göstereceğinize dikkat edecek.